Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü 31 Mart Mahalli İdareler Seçimleri öncesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Düzce mitinginde gündeme gelen yüksek katlı yapıların akıbeti konusunda göreve geldiği ilk günden itibaren çalışmalara başlamıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bahsettiği kontrolsüz yapılaşma ve dikey mimari konusunda hassas davranan Başkan Özlü, öncelikle Konuralp bölgesinin tarihi dokusuna yakışır şekilde yeniden yapılandırılması amacıyla kurulan Konuralp Yönetim Ofisi toplantısında konuyu gündeme getirerek yüksek katlara izin verilmeyeceğini söylemişti. Konu hakkında ilk somut adım Haziran ayı ilk meclis toplantısında atıldı. Kararla birlikte Konuralp'te yapılar artık zemin üzeri 4 kattan fazla inşa edilmeyecek. Yapım çalışmaları devam eden mevcut inşaatlarda projelerine revizyon yaparak yürürlüğe konan karara uygun şekilde yapılmaya devam edecek. Kararın Haziran ayı ikinci meclis oturumunda nihai sonuca erişmesi ve resmen yürürlüğe girmesi bekleniyor. Konu hakkında açıklamalarda bulunan Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Cumhurbaşkanımız Düzce mitinginde bize bir şey söyledi. Şehrin imarı, şehirciliği, görsellik ve zemin yapısına uygun olarak inşa edilmelidir. Bu konuda 2 ay içinde çalışmalarımızı tamamladık. İnsanımızın deprem korkusu hala devam ediyor. Bu yüzden burada şehirleşmenin sıkı bir kontrol altında olması gerekiyor. Birinci deprem kuşağında bulunuyoruz. Deprem değil, ihmal ve riskli yapılar öldürür. Bu konuda tüm tedbirlerimizi alıyoruz. Konuralp'te yine tarihi bir geçmişe sahip. İlk yerleşim alanlarından biri. Nereye kazma vursanız bir tarih çıkıyor. Orada da yapılaşma denetiminde bazı boşluklar olduğunu gördük. Hem kat sınırlaması getirdik hem de imar planı uygulamalarını sık şekilde takip edeceğiz. Antik kent geçmişin izlerini taşıyarak geleceğe taşınacak şeklinde konuştu. Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Celal Kasapoğlu da konu hakkında yaptığı açıklamada eski Konuralp kent merkezi ile Düzce Üniversitesi yerleşkesi arasında kalan bölgenin yapılaşma koşulları ile ilgili idaremizin meclisimize bir talebi olmuştur. Söz konusu bölgede daha önce yapı yüksekliği 4 kat idi. Düzce Üniversitesi'nin hızlı gelişmesi nedeniyle bölgede oluşacak konaklama, iskan ve ticari ihtiyaçları gidermek adına yapı yükseklik ve yoğunluğunu artıran bir imar plan değişikliği yapılmış ise de bugün gelinen noktada bölgenin yapısı, binaların düzensiz yükseklik ve yoğunluğu, yol ve altyapı sistemlerinin bu yoğunluğu kaldıramayacağı, yapılan bu değişikliğin şehircilik ilkeleri, planlama esasları ve bölgenin estetiğine uygun olmayan bir sonucu doğurduğu aşikardır.
Bu nedenle başkanlığımız söz konusu bölgedeki yapılaşma koşulları ile ilgili şehircilik ilkeleri ve planlama esasları doğrultusunda aynı zamanda da 2014 yılında revize edilen imar planlarını da dikkate alarak yapılaşmada zemin artı 3, emsal 2 ve zemin artı 4, emsal 2,40 olacak şekilde plan değişiklik teklifini 10.06.2019 tarihinde Meclis Başkanlığımıza sundu. Meclisimiz konuyu İmar Komisyonu'na havale etmiş olup, Meclisimiz 13 Haziran 2019 tarihli toplantısında komisyon görüşünü değerlendirerek nihai kararını verecektir. Meclisimizin konuyla ilgili olarak alacağı kararın Konuralp'imize ve Düzce'mize hayırlı olmasını diliyorum dedi. Düzce Belediyesi Meclis Salonu'nda düzenlenen Haziran ayı ilk meclis toplantısının gündeme getirilen kat düzenlemesi ve sınırlanması konusunda yapılan imar planı değişikliği Başkan Özlü'nün imzasıyla İmar ve Şehircilik Komisyonu'nda görüşülmesi üzerine havale edilirken, başkanlık makamına yazılan yazıda Konuralp kentinin tarihi doku özellikleri çerçevesinde merkez ve yakın çevresi arkeolojik sit alanı olarak belirlenmiştir. Konuralp Kent Merkezi ve Düzce Üniversitesi Konuralp yerleşkesi bağlantısını sağlayan doğu-batı doğrultulu 25 metre ve devamında 20 metrelik imar yolunun güney bölümünde 1464 numaralı parseldeki hafriyat çalışmasında arkeolojik kalıntılar bulunmuş ve tescil işlemleri yapılmıştır. Bu bölgede süreç içinde bulunabilecek arkeolojik kalıntılar dikkate alınarak yapılaşma koşullarının merkez ile bütünlük oluşturmasının sağlanması gerekmektedir. Ayrıca Düzce ili ve yakın çevresinin birinci derece deprem kuşağı üzerinde kalması da dikkate alınarak söz konusu bölgede yapılaşma koşullarının revize edilmesi gerekmektedir denilerek Konuralp çevresinde kontrolsüz yapılaşmanın önüne geçilmesi gerektiği vurgusu yapıldı. Yazıda ayrıca Konuralp'te yüksek katlı yapıların yangın gibi durumlarda itfaiye araçlarının müdahale kapasitesinin dışında kalması riski taşıdığını da dikkat çekilerek riskli gruplar arasında yer aldığı belirtildi.